Kafaya taktım oğlum, ben de kaslı olacağım. Bu fotoğraftakiler gibi olacağım. Durmadan spor yapacağım ve karşımda hiç kimse duramayacak. Çok fena gaza geldim oğlum. Ben bu gazda var ya şu fotoğraftaki adamlar gibi olurum. Biraz da boks torbası yumruklayalım. Gecenin bir vakti herkes evinde uyurken ben burada spor yapıyorum.
Ne oluyor lan? Bu evdekiler uyumamış anlaşılan.
Karşımda durabileceğini mi sandın? Ne oldu boks torbası?
Evin içinde spor yapıyor herhalde. Müzik sesleri falan da geliyor.
Bu şehrin en güçlüsü ben olacağım.
Ne yapıyoruz patron? Evi mi basacağız yoksa?
Hayır tabii ki. Biz şimdi işimizi halledelim. Hadi beyler yürüyün. Yapılacak daha önemli işlerimiz var. Biliyorum çocukları korkutmayı seviyorsunuz. Ama ilk önce şu önemli işimizi halledelim.
Ulan şu anda eve bir baskın olsa var ya, bu eve baskın atacak hırsızın ağzını burnunu yer değiştiririm. O kadar güçlüyüm şu anda. Herhalde şu anda karşımda hiç kimse duramaz. Gitgide kaslı olacağım ve bu şehrin bütün kızları bana hayran kalacak.
Hadi beyler hadi. Polis merkezinin önüne geldik. Ama bu iş çok zor olacak. Güvenlik önlemlerini çok arttırmışlar. Polislerin üzerinde elmas zırhlar var. Bu işimizi zorlaştıracak.
Patron, bu işi ben hallederim.
Güzel. Polislerin işini bitirmeye gitti. Şuradan izleyelim.
Hı, şu kediye bak. Ne kadar tatlı bir şeysin sen. Gel pisi pisi. Seveyim mi ben seni birazcık?
Dostum dikkat et, cımraklar falan.
Ya bir şey olmaz, zararsız bunlar.
Olsun, sen yine dikkatli ol.
Ne yapıyorsun sen burada gecenin bir vakti ha? Seveyim mi seni? Hı, ne oluyor? Bırak o silahı çabuk.
Olamaz, indir silahını.
Ha, al bunu. Gel bakalım buraya.
Bırak arkadaşımı.
Hadi beyler hadi gidebiliriz artık.
Ha, kolum.
İçeri girebiliriz artık. Nöbetçi polislerin işi bitti.
Kolumu kessen ne olacak? Yeni kol çıkartabiliyorum.
Hadi beyler gelin arkamdan. Şehrin tüm kontrollerini ele geçireceğiz. Evet, bu merdivenden aşağı ineceğiz.
Patron siz gidin, biz burada bekleyelim.
Olmaz öyle. Siz de gelin arkamdan. Aşağıda da polisler olabilir.
Aa, bilgisayarı çalacaklar. Yardım istememiz lazım.
Hadi hadi çabuk arkamdan gelin.
Tamam patron, geliyoruz.
Olamaz. Burada da polisler var. Dikkatli olun. Şu silah iş görür.
Ne oluyor burada? Siz kimsiniz?
Hemen göstereyim.
Ha, ne oluyor burada?
Gel buraya. Hadi devam edelim.
Yürüyün beyler, bilgisayara ulaşmamıza az kaldı. Bir polis daha var orada saklanıyor. Çık oradan, çık saklandığın yerden. İşte bu, bilgisayara ulaştık. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi beyler? Bu bilgisayar sayesinde şehrin tüm kontrolleri elimizde demek. Olacaklara hazır mısınız? Çünkü ben hazırım.
Patron, ne yapacağız o bilgisayarla, ben hiçbir şey anlamadım.
Boş ver Freddy, görünce anlarsın. Şimdi buradan çıkmamız lazım.
Evet patron, yeni polisler gelebilir, hemen gidelim buradan.
Tamam ama ilk önce yapmamız gereken bir şey var. Şu kamera kayıtlarını sileceğiz. Bizim yaptığımızı hiç kimse bilmeyecek.
Çok zekisin patron, aynı bana benziyorsun.
Ya bu müzik sesleri ne ya? Efekan oğlum. Ne yapıyorsun burada oğlum? Dün geceden beri uyutmadın bizi. Sabah oldu oğlum, hadi kahvaltı yapacağız.
Tamam babacığım, spor yapıyorum, görmüyor musun?
Ya oğlum sonra yaparsın sporunu, hadi yemek hazır. Hadi bak aşağıda bekliyoruz seni.
Öf ya öf, bir spor yaptırmadınız ya. İşte geldim. Nasılım ama? Kaslarım nasıl? Şunlara bakın. Hı? Efekan ne olmuş oğlum sana? Kas yaptım abi. Dün geceden beri çalışıyorum.
Efekan yapma oğlum, öyle kalacaksın.
Amacım da o zaten anneciğim. Böyle kalmak istiyorum.
Efekan tamam oğlum, hadi gel kahvaltını yap, sonra sporuna devam edersin.
Hiç kusura bakmayın, vakit kaybedemem. Ben spor salonuna gidiyorum. Daha çok kaslı olmak istiyorum, daha çok.
Hı? Kerem komiser, senin ne işin var burada? Arda, senden yardım istemeye geldim. Durumlar çok kötü. Ne oluyor Kerem komiser, gel bir kahvaltı yapalım. Yok yok, zaman yok Arda. Dün polis merkezine girmiş birileri. Ve şehrin tüm bilgilerinin olduğu, tüm kontrollerin sağlandığı laptopu çalmışlar.
Kim yapmış bunu Kerem komiser?
Ah bir bilsem, kamera kayıtlarını bile silmişler. Tamam Kerem komiser de benden ne istiyorsun? Ben nasıl yardım edebilirim? Arda oğlum, sen örümcek adam değil misin? Ne bileyim, giy kostümünü, git bul şu adamları. Ama ben bu işleri bıraktım. Arda bak, o laptopu bulamazsak şehrin bütün kontrollerini ele geçirecekler.
Ne yani, ufacık bir laptopla ne yapabilirler ki Kerem komiser?
Her şeyi yapabilirler. Tüm elektriği kesebilirler. Sularımızı kesebilirler. Hatta şehirdeki tüm elektronik aletleri devre dışı bile bırakabilirler.
Arda lütfen Kerem komisere yardımcı ol.
Tamam Kerem komiser, madem ki öyle örümcek kostümümü giyip yardım edeceğim sana.
O kadar çok spor yapmam lazım ki şehrin en güçlüsü ben olmam lazım. Ve bunu yapacağım. Spor salonunda deli gibi çalışacağım. İşte geldim. Tüm kızlar hasta olacak bana. Şehrin en kaslısı ben olacağım.
Hadi beyler hadi. Gizli mekanımıza geldik. Bizi burada kolay kolay bulamazlar. Girelim içeri. Ve şu laptopu bir kullanmaya başlayalım. Artık tüm kontroller elimizde. Hadi beyler gelin, başlıyoruz. Şimdi laptopu açacağım ve şehrin kontrollerini ele geçireceğim.
Hadi patron, heyecanlıyım.
Öncelikle otomobilleri ve treni devre dışı bırakalım. Evet, işte bu. Evet, artık şehirdeki tüm otomobiller devre dışı. Şu anda yaptığım ayar sayesinde arabalar ve hiçbir taşıma aracı hareket edemez.
Ne oluyor ya, bu araba neden çalışmıyor? Allah Allah, ne oldu bu arabaya şimdi?
Şimdi tüm elektronik aletleri devre dışı bırakıyorum.
Ne oluyor bu süpürgeye ya? Bozuldu mu bu? Yok, çalışmıyor. Elektrikler mi gitti yoksa? Dur bir bakayım.
Evet, şimdi de şehrin tüm sularını kesiyoruz.
Hadi Arda hadi, nerede kaldın, gel artık. Geldim Kerem komiser, geldim.
Ne oluyor ya? Sular kesildi. Tam da bulaşık yıkıyordum ya.
Olamaz demiştim size, gördünüz mü? Şehrin kontrollerini ele geçirmeye başladılar.
Ne yani, sular bu yüzden mi kesildi Kerem komiserim?
Evet, bu yüzden kesildi. O laptopu geri almamız lazım Arda. Hadi Arda hadi, güveniyorum sana. Git şu laptopu bul, gözünü seveyim. Tamam Kerem komiser, elimden geleni yapacağım, merak etme. Gideyim ben şu laptopu çalanları bir bulayım. Hala şehirde bir yerlerdedir herhalde bunlar. O laptopu kesinlikle bulmamız lazım. Çünkü eğer ki o laptopu bulamazsak daha kötü şeyler yapabilirler. Lütfen Arda, bulmadan geri gelme lütfen. Evet, bakalım şu laptopu çalan hırsızlar neredeler? Öyle hırsızlık yapıp ortadan kaybolmak yok. Bulacağım sizi.
Evet, spor yapmaya devam ediyorum. Yakında bu şehirdeki herkesten daha kaslı olacağım.
Ya bizim bu koşu bantları neden durdu? Elektrikler mi kesildi?
Evet, sanırım elektrikler kesildi. Şehirde hiçbir yerde elektrik yok.
Televizyonlar da çalışmıyor, koşu bantları da çalışmıyor. Nasıl spor yapacağız biz?
O zaman siz de dumbbell'larla çalışın.
Ben buraya koşu yapmaya geldim. Koşu bantlarının çalışmayacağını nereden bileyim?
Ablacım kusura bakma da spor dediğin her türlü yapılır yani. Sen de o zaman git dışarıda koş. Koşu bandında koşmak zorunda değilsin sonuçta. Gören de koşu bandıyla doğduğunu sanacak. Beni görmüyor musun? Dumbbell'larla çalışıyorum.
Bana bak aslanım, sen işine baksana. Hanımefendilerin işine burnunu sokma, yoksa alırım ayağımın altına.
Ben biraz daha kaslanayım da görürüz bakalım kim kimi alıyor ayağının altına.
Bir şey mi dedin aslanım?
Yok abi yok, bir şey demedim. Haklısın dedim, özür dilerim dedim.
Ha, aferin, akıllı ol.
Ya şehirde bakmadığım yer kalmadı ama hırsız falan yok. Hı, o ne lan? Şuradaki Freddy değil mi? Bir yere girdi. Hemen oraya bakmam lazım. Yoksa hırsız Freddy mi? İşte geldim. Hı, hırsızlar burada saklanıyor.
Patron, Arda denilen çocuk geliyor buraya. Gördü beni.
Gelsin bakalım, geleceği varsa göreceği de var. Huggy Wuggy, içeri girdiği anda yakala onu.
Elimizden laptopu almaya çalışıyorlar. Demek ki bu laptopu çok önemsiyorlar.
E herhalde oğlum, bu laptopun içinde şehrin tüm bilgileri var.
Evet, giriyorum içeri. Hı, işte buradasınız. O laptopu bana vereceksiniz. Yakaladım sizi hırsızlar. Evet, şimdi sıra sende. Çabuk o laptopu bana getir, çabuk.
İşte yakaladım.
Hı, ne oluyor? Bırak beni. Bırak diyorum.
<laughs> Tuzağımıza düştün. Bizden laptopu alabileceğini mi sandın?
Bırak beni. Yapma, dur. Bu yaptığınız büyük bir suç.
Tamam, yeter artık bu kadar. Çıkart şunu dışarı. Fırlat gitsin. Bir daha korkusundan buraya gelemez zaten.
Dur. Bu yaptığınız büyük bir suç. O laptopu bana ver.
Ulan ne haldesin, hala laptopu düşünüyorsun. Götür şunu, gözüm görmesin.
Hayır, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Gidiyorsun, güle güle. Hayır dur, yapma. Hayır, düşüyorum. Olamaz. Hayır. Arda, hayır Arda, iyi misin? Ne oldu sana böyle Arda? Alo, ben Kerem Komiser. Çabuk bulunduğum konuma acil ambulans gönderin. Ardaların evinin önündeyim.
Evet, bugünlük bu kadar spor yeter. Vallahi çok kaslı oldum ya. Hı? Ne oluyor ya, bu ambulans nereye gidiyor? Takip edeyim şunu, bizim evin o tarafa doğru gidiyor. Allah'ım inşallah birine kötü bir şey olmamıştır. Acaba komşularımızdan birine mi bir şey oldu? Allah'ım sen koru, sevdiklerime bir şey olmasın lütfen. Hı? Olamaz. Şuradaki Kerem komiser değil mi? Kerem komiserim ne oldu burada? Babama ne oldu Kerem komiser?
Efekan, bilmiyorum ne olduğunu. Şu anda yaralı, hastaneye götürmemiz lazım.
Hayır Kerem komiser, biliyorsun, bana söylemiyorsun. Kim yaptı bunu babama?
Tamam Efekan, anlatacağım her şeyi ama şu anda biraz bekle. Hadi hadi Arda'yı hemen götürün, hastaneye yetiştirin. Vücudunda kırıklar olabilir, çok yüksekten düştü.
Kerem komiser kim yaptı bunu? Çabuk söyle bana.
Efekan üzgünüm, söyleyemem.
Söyleyeceksin Kerem komiser, söyleyeceksin.
Tamam tamam, sakin ol, hırsızlar yaptı şu tarafta evlere.
Sorarım ben şimdi onlara.
Bak Arda hastaneye gidiyor zaten. İyileşecek Arda. Efekan geri gel. Başını belaya sokacaksın bak, bulaşma o hırsızlara.
Hiç kimse babama vuramaz, sorarım ben onlara. Bunu yapanlar yaptıklarının bedelini ödeyecekler. İşte geldim, babamın intikamını almaya geldim. Demek ki burada saklanıyorsunuz. Bana bakın lan, babama hanginiz vurdu? Sen mi vurdun lan mavi yaratık?
Bu kendini ne sanıyor be? Saldırın şuna.
Çekil sen de şuradan. İşte laptopu da buldum. Tüm bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Laptop artık elimde. Siz de elimdesiniz. Şu laptopu ilk önce Kerem komisere götüreyim. Daha sonra sizi bir güzel pataklayacağım.
O laptop hiçbir işe yaramaz. Elimdekini görüyor musun?
Hı? Hayır, laptopun hard diski.
Evet. Tüm bilgiler bu hard diskin içindeydi. Ama artık midemde. O laptop artık hiçbir işe yaramaz çünkü hard diski artık midemde.
Ne yaptın sen, ne yaptın? Ulan ben şimdi sana yapacağımı bilirim.
Bana bir şey yaparsan hard diski bir daha bulamazsın. Biliyorum, tüm bilgiler o hard diskin içindeydi.
Evet, şehirdeki insanların TC kimlik numarasına kadar tüm bilgiler o hard diskin içindeydi.
Ve artık o benim midemde. Sıkıysa gel de çıkart bakalım. Eğer ki bana bir şey yaparsan o hard diski asla alamazsın. Asla.